Değerli izleyenler, yeni bir programla yine sizlerle birlikteyiz. Osman Ünlü Hocamız her zaman olduğu gibi bizim yanımızda. Kendisiyle sohbet edeceğiz. Sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Belki ayrıntı gibi gelebilecek bir konu mutlaka kulağınıza sizin de gelmiştir. Bunu sormak istiyoruz ne demek diye. Hemen sorumuza geçelim. Bazı din kitaplarında bahsediliyor hocam. İşte kabir şöyle seslendi diye bir ifade geçiyor. Bunu bizim nasıl anlamamız lazım? Yani kabirden gerçekten bir ses mi geliyor? E, ne bileyim insana seslenir mi kabir? E, veya başka bir şey mi anlatılmak isteniyor burada? Mustafa Bey, allah Teala yarattığı mahlukatın hepsi kendisine mahsus dili vardır. Hayvanların da dili var. Süleyman Aleyhisselam bunları anlıyordu. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu. Hatta ordusuyla böyle bir yere geliyor, konaklıyor. İşte çatırında şey yaparken bir karınca geliyor falan. Diyor ki... Efendim diyor senin diyor ortadaki filler gelip bizim diyor yuvaların üzerinde yuvarlanıyor. Bizim yuvaları bozuyor. Onu oradan çek diyor. Çek demekle de kalmıyor. Çekmezsen diyor biz yapacağımızı biliriz tehdit ediyor. Karınca. Karınca. Sinema hesap tuhafına gidiyor. Allah Allah diyor. Ya. Boyuna pusuna bakmadan diyor. Tehdit de ediyor. Çekmiyorum diyor. Ne yapacaksanız yapın bakalım. Öyle sen bilirsin diyor. Gidiyor. Aradan bir müddet sonra tekrar geliyor o karınca. O filin kemiklerini kaldır oradan diyor. Anlamadım diyor. Kur'an-ı geçiyor bu. Mustafa bunlarda da çok kuvvetli bir haberleşme sistemi var karıncalar. Milyonlarca, trilyonlarca bir geliyor. Cimbik, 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 cimbik. O filin yuvarlayacağı yerin altını boşaltmışlar. Fil yuvarlanca pat diye çukura düşüyor. Çıkamıyor da. Tabii. Çukura düşünce her biri bir çimdik koparıyor. Trilyonlarca. Sadece kemikleri kalıyor. Koca fili halletmişler yani. <laughs> Koca fil gitmiş yani. Bu da Cenab-ı Cenab Hakk'ın kudreti tabii ki. Cenab-ı kudreti. Ee, dolayısıyla hani hayvanlarla konuşuyordu. Hayvanların e, Cenab-ı Hak müsaade ettiği zaman, yani. izin verdiği bu olur. Hani bazıları efem olur mu falan. Ağaç da konuşur, yapraklar da konuşur. Efem mucize olarak, mucize olarak ama lisan halle söyledikleri de vardır. Kabirin de söylendiğine hadis-i şerif bildiriyor. Hatta dedelerimizin en kitabı olan Miftahul Cenne. Dedelerimiz bunu mızrak değil mihal diye biliyor. Mızrak değil mihalde de geçiyor. İşte vefat edince kabir kendisine şöyle seslenir diye evet. geçiyor. Yani o ifade doğru, yanlış değil. Bir de kitaplarda anlatılıyor. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri bu konuyla alakalı kitaplara geçmiş. Hatta işte kabir dünya ile ahiret arasında bir geçittir. Kabirde azap vardır ve dünya azapları gibi geçicidir. Ahiret azapları cinsindendir ama. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri bir cinayeti defnetten sonra oradan ayrılmaz. Yanındakiler bekle, beklemesinin sebebini daha sonra sorunca cevaben buyurur ki, kabir bana arkamdan lisan-ı hal ile şöyle seslendi diyor. Ey Ömer bin Abdülaziz dostlarına ne yaptığımı hiç sormuyorsun dedi. Ben de söyle ne yaptın dedim. Bana dedi ki onların kefenlerini yırttım, vücutlarını parçaladım, etlerini yedim dedi tekrar şöyle seslendi Ey Ömer bin Abdülaziz bana o dostlarının mafsallarının ne yaptığını niçin sormuyorsun Ne yaptın diye sordum bana onların ellerini kollarından ayırdım kollarını pazularından pazularını omuzlarından kalçalarını uyluklarından uyluklarını dizlerinden dizlerini ökçelerinden ökçelerini ayaklarından ayırdım dedi ve şöyle devam etti Sen kabirlere uğradığın zaman dünyadayken zengin olanlara zenginliğinizden ne kaldı fakirlere de fakirliğinizden ne kaldı diye sor. Kabire orada da sor bakalım diye ne diyecekler. Yine onlara dünyada güzel güzel konuştukları dillerini sor. Ne oldu o konuşan dillere? Niçin susuyorlar? Dünyanın güzelliklerini seyrettikleri gözlerine ne oldu? Niçin şimdi bakamıyorlar, göremiyorlar? Hani nerede o nazik bedenleri? Nerede o güzel yüzleri? Bu çukurun kurtları onlara ne yaptı? Etlerine ne oldu? Niçin o yüzler toprak olmuş? Nerede o güzellikler? İşte onların uzuvları tamamen ortaya çıkmış, paramparça olmuş. Halbuki dünyada güzel bir hayatları vardı. Dünyaya dalıp salih amel yapmadılar, ahireti unuttular. Fakat ölüm kendilerini yakalayıverdi. Dostlarından ayrıldılar. Buraya şu sessiz sedasız yere geldiler. Vücutları çürüdü, başları boyunlarından ayrıldı. Ağzaları parça parça oldu. Göz bebekleri yanaklarından akıp gitti. Ağızları kan ve irinle doldu kurtlar, böcekler bedenleri üzerinde gezer oldu. Bir müddet sonra kemikleri de çürüdü. Onlar dünyadaki rahatlıklarını bırakıp bu dar yere geldiler. Arkalarında bıraktıkları çocukları yetim kaldı. Öyleyse ey yarın bu kabirlerin sakin olacak insan, seni şu fani dünyada aldatan nedir? Sen dünyada devamlı kalacağını mı sanıyorsun? Elinde bir senedin mi var? Görmüyor musun? Ölüm her gün birisine geliyor.'' Yoksa susuzluktan terlere boğan, o korkudan sana rahatlık ve teselli veren bir şey mi var? Garanti mi verildi? Keşke sen o sert toprak üzerindeki halini bilseydin. Ey insan, rüyada çeşit çeşit lezzetlere ve zevklere kavuşan bir insan gibi dünyanın şu geçici faydalarıyla seviniyor, küçük ve basit hislerle uğraşıyorsun. Ey gaflette olan insan, gündüzün yanılma ve gaflet gecen uyku içinde geçiyor. Sonunda pişman olacağın işler yapıyorsun. Hayvanlar da dünyada böyle yaşar. Ne ama. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri kabrin lisanı haliyle söylediği bu sözleri nakletten sonra ağlamaya başlar ve şöyle buyurur. Dünya ne kadar aldatıcıdır. Dünyada üstün, kıymetli makam ve mevki sahibi olmak hiç fayda vermiyor. Genç olan ihtiyarlıyor. Her canlı sonunda ölüyor birkaç günlük dünya hayatındaki geçici lezzetlere sarılıp ahireti unutan aldanmıştır. Hani nerede bizden önce bu dünyada yaşayanlar? Halbuki büyük şehirler kurmuşlar, derin kanallar kazmışlar ve barajlar yapmışlardı. Sıhhatlerine güç ve kuvvetlerine aldandılar ve günahlar işlediler. Neticede toprak onların bedenlerini yedi, vücutları kurtlara azık oldu. Ömer bin Abdülaziz'dir bunları söyledikten sonra oradan ayrılır. E bir hafta sonra da vefat eder. Şimdi efendim lisan haliyle evet aslında bu söyleniyor. Bu söyleniyor. Gözümüzü de görüyoruz. Zaman zaman mesela kabirler açıyor, açılıyor. Kafatasını görüyoruz. Göz yok, kulak yok. Bir müddet sonra, belli bir zaman dilimi geçten sonra o kemikler de toz toprak olup gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor. Hani hükümdardın sen? Evet deyip o tutturuyordun. Hani senin malın mülkün vardı, evlatların vardı, hizmetçilerin vardı, el pençe duruyordu. Buyur ağam, buyurun paşam diyorlardı. Hani nerede? Hiçbirisi fayda vermedi. Bunun için din büyükleri buyuruyorlar ki işte Ömer bin Abdülaziz Hazretleri de aslında nasihat ediyor. Bugün için hazırlarım. Buraya hazırlık yapın. Yani orada ağa, paşa, dayı, emmi demiyorlar. Mevki makam sahibi demiyorlar. Musalla taşına konar konmaz her kişi niyetine. Kadın sahatun kişi niyetine diyorlar. Mevki makam hepsi geride kalıyor hiçbir şey kalmıyor. Peki ne kurtaracak? Amelin. Oğlun, evladın kabire kadar geliyor. Orada seni yalnız bırakıp gidiyorlar. Örtüyorlar. iki metre derinlikte çukura bırakıp çekip gidiyor. Ne halin varsa gör der gibi. Ve öyle de oluyor netice itibariyle. Ne halin varsa görüyorsun. Ne işledin? Sana yar olan ne varsa o. E dolayısıyla din büyükleri hep nasihatlarda bunu mu işlemişler? Bunu işlemişler. Onun için de İslam alimler buyuruyorlar ki her insan ölümü tadacaktır. Ölmek, dünya hayatından ayrılmak demektir. Ölümden evvelki hayata dünya hayatı, ölümden sonraki hayata ahiret hayatı denir. Ahiret hayatı da mezardan kalkıncaya kadar kabir hayatı, tekrar dirildikten cennete veya cehenneme gidinceye kadar kıyamet hayatı, sonuncusu da cennet ve cehennem hayatı olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Cennet ve cehennem ise sonsuzdur, ahirette bu ikisinden başka bir yerde yoktur. İkisine giden yolda dünyadan geçiyor. İnsana bırakılmıştır tercih. İster böyle ister böyle. Ha, din büyüklerinin kitaplarını, nasihatlarını okursun, dinlersin, kabul edersin etmesin tercih sana ait. Ben inanmıyorum. İnanmazsın inanma. Hani yaşlı birisi, genç birisi konuşuyor. Genç diyor ki ben şeytana inanmıyorum. O yaşlı gence diyor ki evladım senin şeytanı kabul etmemen, onu inkar etmen şeytanın seni aldatmasına mani bitir. Şu anda da aldatıyor zaten. Mesela. Aldatıyor. <laughs> aldatıyor. Ya evet. evet, dolayısıyla ben ölüme inanmıyorum falan. İnanmasın inanma. Kalacağım. Ama <laughs> melekül mevt ölüm meleği bakıyor listesine. Vakti geldi. Tak diye gelip alıp gidiyor. İtiraz kimse dinlemiyor. İstersen et. İstersen et. Hem de sevdiklerin böyle başında bakarken alıp götürüyor. Hiçbirisi de yardım edemiyor. İşte din büyükleri buyuruyor ki bugün gelmeden önce bu zamana hazırlanın kabirde kendinize yoldaş olacak, azık olacak şeyleri hazırlayın buyurdular. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız bize önemli bir konuda bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine sizlerle birlikte olacağız. Başka bir konuyu soracağız. Şimdilik hoşçakalınız.